Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Çiçek Demirci imzalı Başkasının Radyosu adlı güzel bir şiir kitabını konuşacağız. Kitabın arka kapağındaki şiirden bir bölümle başlayalım. Onlarca ışıklı caddeden geçtim. Böylesi mezara sığmasam da olur. Renkleri paralayan bana ne yapmaz? Terzisin, bu kumaşı dikmesen de olur. Caddelerden onlarca ışıklı geçti. Geceden payımı almasam da olur. Yıldızı yok sayan güne ne yapmaz? Doktorsun buna deva bulmasan da olur. Kitabın arka kapağındaki şiir böyle diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Başkasının Radyosu Çiçek Demirci'den okuduğum ilk kitap oldu. altmış bir sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta ağaç, anı, doğa, düşünce, geçmiş, inanç, insan, ölüm, sevgi, yaşam ve zaman gibi temalarda şiirler yer almaktadır. Demirci genç yaşına rağmen kendine özgü bir şiir evreni kurma ve alışılmamış bağdaştırmalarla şiirlerini kurmayı başarmıştır. doksan sekiz doğumludur sevgili arkadaşlar. Son zamanlarda okuduğum en güzel şiir kitaplarından biriydi Başkasının Radyosu. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Çiçek Demirci, Başkasının Radyosu. on bir. Tuzlu suya tek adım yol çok gelirmiş. on bir. Bastığım halılar toz da severmiş. on iki. Her sabah koluma giriverir dün. on iki. Dinleneceğim yer senin bahçenmiş. on üç. Defteri diri tutan temiz harflermiş. on üç. Boşluğu doldurup sağaltan sensin. on üç. Dönüş sana, varış ancak sanadır. yirmi iki. Mahalleler çok defa ölür. Kapılar yara alır tokmaklarından. otuz altı. Rabbin uğramadığı durak yoktur. kırk sekiz. Geceden payımı almasam da olur. kırk sekiz. Yıldızı yok sayan güne ne yapmaz? Çiçek Demirci böyle diyor sevgili arkadaşlar. Alıntılar bu kadar. Bana, bana kalem bitirten kitaplardan biri oldu. yirmi altıncı ve yirmi yedinci sayfaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel bir kitap, ince bir kitap. Kaç sayfaydı? altmış bir sayfalık bir kitaptı ancak oldukça anlam derinliği olan şiirler kaleme alınmış. Şule Yayınlarından çıkmıştı. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla okuduğu şiirlerde yavanlıktan ziyade biraz ritim olsun, biraz hareket olsun. Şiirde işte ya da şiirlerde tercih edilen sözcükler beni böyle adeta gözlerimi dans ettirsin, ruhumu bir hareketlendirsin diyen bütün şiir severlere gönül rahatlığıyla Çiçek Demirci imzalı Başkasının Radyosu adlı bu güzel şiir kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.